Abla, anlatsana ne söyledi? Hadi ama abla, anlat bana her şeyi. Oho, bahsi kaybettiğin için mi böyle öfkelisin? Sana söylemiştim onunla görüşmeden uyuyamayacağını. Şimdi ödülümü ver.
Al, ödülüm burada.
Bu mu?
Evet. Çünkü onunla görüşmeye gitmedim. Ben oraya babam için gittim.
Babam için mi? Nasıl yani?
Babam hala tam olarak iyileşmedi. Böyle bir zamanda ona gidip kızınızla evlenmeyeceğim derse babam buna dayanamaz.
Ondan burada kalmasını istedin değil mi? Peki ne oldu? Sorun ne abla? Kalmak istemiyor mu?
Bilmiyorum. Kimseyi sevemeyeceğini mektupta açıkça yazan bir adam. İlişkileri sadece yük olarak görüyor. Böyle bencil bir adamdan ne beklentim olabilir ki?
Ama abla, aynı adam babamızı kurtarmak için kendini riske attı.
Babamızın hayatını kurtarmış olabilir. Ama bu babamın hatırına burada kalacağını göstermez. Kendinden başka kimseyi düşündüğü yok. Hem ben onu hiçbir şeye zorlayamam. Kalmaya veya gitmeye kendi karar verecek.
Abla, bütün söylediklerini duydum.
Ne olmuş?
Ne mi olmuş? Konuşmayı iyi biliyorsun. Peki babama bir şey olursa ne olacak?
Sence sen onun ayrılacağını mı düşünüyorsun?
Ne o? Kalacağını mı sanıyorsun? Duyduklarından sonra neden kalmak istesin ki? Sana iyilik borcu mu var?
Kumud, susamlar nerede kaldı?
Abla, sen susamları mutfağa götür. Ben de gidip enişteme bakayım.
Tamam. İlişkileri sadece yük olarak görüyor. Böyle bencil bir adamdan ne beklentim olabilir ki?
Evet, babamızın hayatını kurtarmış olabilir ama bu babamın hatırına burada kalacağını göstermez. Kendinden başka kimseyi düşündüğü yok.
Demek benim bencil biri olduğumu düşünüyor. Ne söyleyeceğimi hiç dinlemeden. Öyle olsun. Söyle.
Şey, çay. Çay ister misiniz?
İstemiyorum.
Abla eşyalarını topluyor. Gidecek.
Ne?
Kumud kızım, burada ne yapıyorsun? Biz susamları öğüttük. Gelsenize. En azından sen de gel de nasıl yapıldığını öğren. Onun nişanlısı iki gün sonra gidecek. Hadi yürü mutfağa.
Tamam.
Hadi.
Abla bir dakika. Kumari buraya gel. Git de şuna bir bak. Ne yapıyor kontrol et.
Kim?
Üf, enişte.
Oo.
Bak sakın çıt çıkarma. Sadece uzaktan izle.
Abla, eğer eniştem yalnızsa onunla konuşacak mısın acaba?
Saçmalamayı bırak Kumari.
Sadece bakıp dön. Hem daha pazara gideceğiz. Sakın unutma.
Hazırım. Tamam.
Hadi çabuk ol, biz aşağıdayız.
Abla, enişte bütün eşyalarını toplamış.
Hepsini mi? O zaman...
Kumari kızım.
Geldim anne.
Abla ne yapacağız şimdi? Resmen babamın odasına gidiyor.
Hayır, buna izin veremem.
Kumud! Bir saattir nerelerdesin?
Yaş.
Enişte ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Şehre inmek için nereden araç bulabilirim?
Sen eve mi dönüyorsun enişte? Ama neden?
Ben sana babanla konuş. Her şeyi ona anlat dedim değil mi? Ama sen ne yaptın? Tuttun onu buraya çağırdın. Sırf senin kibrin yüzünden gidiyor. Babanın itibarı ve sağlığı söz konusu. Bu durumda kendini mi düşüneceksin? Söylesene bana. Şimdi ne yapacaksın? Hadi söyle. Kendine saygıyla kibir arasındaki farkı anla lütfen. Unutma kızım. O çocuk babanın hayatını kurtardı. Lütfen kibrini artık bir kenara bırak. Eğer babana bir şey olursa sen kendini asla affedemezsin kızım.
Oğlum, sen miydin? Geldiğini fark etmedim. Bak, bak. Ah. Sen de Kumut'la küçükken keçiler gibi inatçıydınız. Evet. <laughs> Hatırladın mı? Bir keresinde eşyalarını bir çantaya doldurup geldin ve bana dedin ki, amca ben Dubai'ye gitmek istemiyorum. <laughs> Sana... O nedir oğlum? Neden eşyalarını topladın ki? Bir yanlışımız mı oldu?
Bunu daha önce de sormuştun. Babamla ben ayrılmadan önce buraya geldiğimizde ben gitmek istemiyordum. Sonra teyzem bir şey anlamamı sağladı. Her zaman babamın yanında olmalıydım. Çünkü annem de bunu isterdi.
Her şeyi hatırlıyorsun.
Biricik Sarasvati. Bunu yerle birlikte ona verdiğim sözü hiç unutmam. O bir gün, bir gün gittikten sonra burada her şey onun istediği şekilde yürüyecekti. Burada olduğun sürece Buniyel ve Dugba'nın ellerinde çok iyi bakılacaktın. Sonra Nandu geldi ve seni Dubai'ye götürmeye karar verdi. Hayat kaderin cilvesi işte. Oğlum gittiği gibi geri geldi yanıma.
Kimseyi sevemeyeceğini mektupta açıkça yazan bir adam. İlişkileri sadece yük olarak görüyor. Böyle bir adamdan ne beklentim olabilir ki?
Amca, beni çocukluğumdan beri tanıyorsun. Sence ben bencil biri miyim?
Öyle biri olduğunu kim söyledi?
Eğer öyle biri değilsem, izin ver burada senin yanında kalayım. Tamamen iyileşip toparlanıncaya kadar burada yanında durup sana bakayım.
Bana şimdiden bu kadar sevgi gösterme oğlum. Bak duygusallaşırım ha. Hem damadım bana hizmet mi edecek ha?
Yanlış düşünüyorsun amca. Hem de çok yanlış. Buraya geldiğimde teyzem ve sen önce oğlunuz sonra damadınız olduğumu söylemiştiniz bana. Peki şimdi neden böyle konuşuyorsun?
Evet oğlum. Öyle dedim. Ve sen bunun doğru olduğunu kanıtladın.
Benim de hatalarım var amca. Ama asla bencil biri olmadım. Sadece bunu bilmeni istedim.
Bunu kim söylüyorsa kalbini açıp baksa kendinden utanırdı. Belki dile getiremiyorsun. Açıkça gösteremiyorsun ama senin kalbinde herkes için sevgi ve saygı var oğlum. Bir yere gitmek yok. Kalıyorsun. Gör bak birlikte ne kadar eğleneceğiz. Hem uçurtma da uçuracağız. Tıpkı çocukluğunda yaptığımız gibi şekerler, tatlılar, bir sürü uçurtma. Hadi eğlence başlasın. <laughs>
Benim de hatalarım var amca. Ama asla bencil biri olmadım.
Bunu kim söylüyorsa kalbini açıp baksa kendinden utanırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.